Herkese selamlar, ben Hüseyin Emre. Bu videoda AliExpress üzerinden almış olduğum üflemeli havyanın paketini açıp inceleyeceğiz. Sonrasında da içinde ne varmış ona bakacağız. Haydi videoya geçelim. Evet, öncelikle paketi açarak başlıyorum. Şu kenarından. Evet, AliExpress'ten aldım. Çin'den on günde teslim edildi. Geldi. S M D Rework Station diyor. S M D lehimleme istasyonu. Kutusu bu şekilde. Videonun altında linkini de bulabilirsiniz. Açtığımda şu şekilde bir kitapçık karşılıyor bizi. Evet, buraya geçmeden önce kanala abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Devam ediyorum. Bir adet normal havyamız çıktı. üç pinli bir girişi var burada. Güç kablomuz. Evet, havya istasyonunun kendisi gerçekten çok küçük. Beklediğimden de küçük. Bu çok iyi, masa üzerine koyduğumuzda hiç yer kaplamıyor. Evet, üflemeli havyanın farklı tiplerde uçları. Havyamızı koymak için bir adet stand. Yedek rezistans. Evet, üflemeli havyamızın kendisi. Fanı burada bulunuyor. Kendi üzerinde fanı. Sadece kabloyla şuraya bağlanmış oluyor. Şimdi bunu fişe takıp deneyelim. Evet, havyamızı fişe taktım. Şu yan tarafında iki adet switch bulunuyor. Alttakini açtığımda üfleme bölümü çalışıyor. Şu anda üfleme yapmaya başladı. Üst taraftan. Hemen onu da göstermiş olayım. Buradan sıcaklığını arttırabiliyoruz. Yukarı tuşuna basarak dört yüz seksen dereceye kadar çıkartabiliyoruz.
Ben biraz daha azaltacağım bunu. üç yüz altmış derecelerin yeterli olacağını düşünüyorum şimdilik. Ee, şu fan butonuna tıkladığımızda da F on yazıyor. Burada fan üfleme hızını beş ile on arasında bir değerde değiştirebiliyoruz. Buradan kapatıyorum. Üfleme bölümünü kapattım şu anda. Şurayı açtığımda bu sefer havya bölümümüz açılıyor. Anlık olarak sıcaklığını oradan takip ediyoruz. Şu an ayarlamış olunan üç yüz elli dereceye çıkacak. Bunu da kapatıyorum. Şimdilik bununla bir işim yok. Şimdi üfleme bölümünün nasıl bir performans verdiğine bakalım. Hadi bir şey sökmeye çalışalım. Evet, şimdi havyamı çalıştırıyorum. Evet, üç yüz altmış yedi derecelik bir sıcaklığa geldi. Sonrasında havyamızı alıyoruz. Ve buradaki parçalardan birini sökmeye başlıyorum. Bu işlemi yaparken yüzeyinizin yanmaz bir yüzey olmasına dikkat edin. E, masayı yakabiliyor. Evet, parçamızı sorunsuz bir şekilde çıkarttık. Ayrıca bir tane de küçük bir kondansatör de aldım. Yanlışlıkla aldım ama amatörlükten o artık. Şuradaki direncimizi de sökelim. bin bir yazan. Evet, bu da kolaylıkla çıktı. Gördüğünüz gibi güzel bir cihaz. Ucunda ince uç taktım. Daha kolay, e, sökebilmek için. İstasyonundan kapatıyorum. E, diğer normal havyası bildiğimiz havyalar gibi normal bir şekilde çalışıyor. Derecesi ayarlanabiliyor. Bu şekilde şimdi cihazın içinde ne varmış bir de ona bakalım, sökelim. Ben de merak ediyorum. Hadi oraya geçelim. Evet, cihazı kablolarından ayırdım tamamen. Şu şekilde yakından da göstermiş olayım. Arkada dört tane vidamız var. Şurada duvara askı için bir aparatımız bulunmakta.
Evet, şimdi arkadaki vidaları sökerek başlıyorum. Evet, vidaları söktüm. Şimdi kenardan doğru bir maket bıçağı vasıtasıyla kaldırıyorum. Evet, bayağı kablo karışıklığı olan bir iç yapıyla karşılaştık. Ee, güç girişimizi buradan yapıyoruz. Anahtarlar da orada. Ee, sanırım şurada e, yüksek voltajı düşüren kart kısmı burası. iki yüz yirmi volt buradan giriş yapıyor. Şöyle cımbızla göstereyim size. iki yüz yirmi volt buradan giriş yapıyor. Ee, burada bazı kontrolcü çipler var. Şuradan üflemeli havyanın sıcak vermesi için e, voltaj kabloları burada. E, buradan beyaz kablolarımız kontrol paneli kısmına gitmiyor. Pardon, yanlış söyledim. Kontrol paneli kısmı orası. O zaman şunlar ekranı süren çipler olabilir. Şu ikisi. Bu tarafta da bu tarafa asıl güç kısmını taşımışlar. Burada trafolar ve kondansatörler var bolca. Şurada bir voltaj regülatörü var muhtemelen. Şu an kadrajda gösteremiyorum. B T A on beş yazıyor üzerinde ama. Evet, burası güç kısmı. Şu board'dan ayırmışlar. Buradan buraya taşıyor, oradan oraya taşıyor. Farklı bir işlem yapmışlar. Gayet küçük ve hafif. İnşallah ileride sıkıntı çıkarmaz, hemen bozulmaz diye umuyorum. Ee, küçük ve hafif olması atölyede ekstra yer avantajı sağlamış oluyor. Daha iyi oluyor. Cihaz bu şekilde. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.